Manisa'da bir emlak ofisinde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybetti. İkisi ağır olmak üzere üç kişi yaralandı. Olay dün gece saatlerinde ikinci Anafartalar Mahallesi bulunan bir emlak ofisinde meydana geldi. İddiaya göre alacak meselesi nedeniyle iki grup arasında emlak ofisi içerisinde tartışma çıktı. Tartışmanın kısa sürede silahlı kavgaya dönüşmesi üzerine taraflar birbirine ateş açtı. Silah seslerini duyan çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayda yaralanan dört kişi sağlık ekipleri tarafından çevredeki hastanelere kaldırıldı. Ağır yaralanan Yiğit Burdur hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Diğer üç yaralıdan ikisinin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Polis ekipleri olaya karıştığı değerlendirilen on şüpheliyi gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.